Merhaba, Yapay Gündem'de bugün yine kültür sanat diyoruz ve Gaipten Filmler stüdyolarına bağlanıyoruz. Selim bize bu sefer çok sevimli bir filmden bahsedecek. Hiçbir yerde bulamayacağınız kayıp filmlerle Gaipten Filmler başlıyor.
Hazır mısınız kayıp filmleri izlemeye? Hazır mısınız hiç olmayan filmlere? Hazır mısınız bir iki yaşamaya ve iste? Gaipten, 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 gaipten filmler başlıyor.
Merhaba Aysu. Bugün tecrübeli yönetmen Helin Durmaz'ın ödüllü filmi Ya Ben Ya Kedi ile karşındayım. Selçuk Horozlu ve Sevda Pınar'ın ödüllü oyunculuklarıyla dünya promiyerini İtalya'da yapan bu film, Türkiye'de henüz gösterime girmedi. 40 yaşında ve yalnız yaşamakta olan Poyraz hayatında ilk kez bir kediyi, Mücü'yü sahiplenir ve çok bağlanır. Bir süre sonra Poyraz'ın hayatına Pelin girer. Poyraz, Pelin'i ilk kez evine davet ettiğinde harika bir gece yaşayacaklarını düşünmüştür ama gece berbat biter. Kedileri sevmeyen Pelin, Mücü'nün kendisine saldırıp yüzünü tırmaladığı gerekçesiyle erkenden ayrılır. Oysa Mücü sadece oyun oynamaktadır. Pelin, kedi olduğu sürece o eve adım atmayacağını söyler ve "Ya ben ya kedi" der. Poyraz, Pelin'i kaybetmeyi göze alamaz, bir gece Mücü'yü evinden uzakta bir bahçeye bırakıp gözyaşlarıyla döner ve içip sızar. Ertesi gün bir arkadaşı yolda gördüğü Mücü'yü geri getirir. Poyraz, Mücü'nün evden kaçtığını söyler. Poyraz, Mücü'ye bir şans daha vermesi için Pelin'i ikna etmeye çalışır ama başaramaz. Bunun üzerine sahte bir hesapla internetten Mücü'ye sahip bulmaya çalışır ama Mücü'yü fotoğrafından tanıyan bir arkadaşı, bir sahtekarın Mücü üzerinden bir işler çevirmekte olduğunu söyleyerek Poyraz'ı uyarır. Poyraz duyuruyu kaldırır. Mücü'yü belediye barınağına bırakmaya karar veren Poyraz, barınağın önünde eski ev sahibesiyle karşılaşır. Yaşlı kadın, kediyi az önce sahiplendiğini zannederek Poyraz'ı över. Poyraz gerçeği söyleyemez, Mücü'yle eve döner. Poyraz son çare olarak internetten bulduğu tarifle Mücü'ye özel bir mama hazırlar. Mücü bunu yedikten birkaç saat sonra çılgın gibi koşmaya başlayacak, nereden geldiğini bilemeyecek kadar evden uzaklaşacaktır. Poyraz gözyaşları içinde tarifi hazırlar, Mücü'yle vedalaşır, balkon kapısını açık bırakır ve bir bara gidip içmeye başlar. Bir süre sonra barın kapısında Pelin'i görür. Ona doğru yönelir ama Pelin'in arkasında elini tutmakta olduğu adamı fark eder. Hiçbir şey demeden Pelin'e de çarparak bardan çıkar, eve doğru çılgın gibi koşmaya başlar. Helin Durmaz'a San Marino Film Festivali'nde Altın Pati ödülü de kazandıran film, harika bir duygusal komedi. En kedi sevmezler için bile.
Teşekkürler Selim. Bir kedi sever olarak bu filmi kesin seyredeceğim. Küçük bir hatırlatma yapayım sevgili seyirciler. Filmler gayiptendir. Hayal dünyanızdan başka bir yerde aramayınız. Hoşça kalın.
Hazır mısınız kayıp filmleri izlemeye? Hazır mısınız hiç olmayan filmlere? Hazır mısınız girişi yaşamaya ve iste? Gayipten, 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 gayipten filmler başlıyor.